Kefirden tiksiniyorum artık. Kefir, ı, ı, no.
Belki de yapmak istersen
Kefir falan hikaye. Ayran yapın için, cacık yapın için. Vallahi biz cacık da içiyoruz maşallah. Bakmayın siz doktora ya. Kendi doktorunuz kendiniz olun.
Şimdi değil. Bazı değil.
Ne bakıyorsun sen doktora?
Yağ ama günde önümüzdeki ay şey, solu bir kere gittik.
Ben içmem. Ben kefir içmiyorum. Kışlık hazırlıyoruz. Oya. Az az yiyoruz vallahi abla. Doktor onu yeme, bunu yeme. Ne yiyek? Ne yiyek yani?
Bunlar hepsi o emekli. Emekli olduktan sonra gittiler bizim köyün dağlarına.
Zaten onları ben normalde de ye- yemesem kilo veririm. Açık közlensin değil mi kızlar? Tavamız ısınsın. Patlıcanlarımız kızardı.
Kurul.
Bacım. Patlıcanlar kızardı. Ben bunları anneme götürüyorum. Ne yapacaksa yapsın.
Aferin. Soğuyacak bir yere koy gayrı.
Allah.
Tamam. Şey, pencerenin önüne attırıvereydi.
Ben
Daha hızlı soğurdu. Yani dışarı değil, yere, yere. Koy yere. Tamam.
Yoruldu mu Nazlı?
Şeyde otobüse...
Kızlar bizimkileri göstereyim size.
Ha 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 ha.
Bizimkiler de kışlık hazırlıyor.
Sami kolay gelsin de.
Herkes bir kolay gelsin yazında.
Yakın olan yardıma gelsin.
Yakın olan varsa Karaman'da annem gelsin diyor yardıma.
Karaman'da gelsin.
Kolay gele yazıyorlar.
Var Karaman'da.
Kolay gelsin yazmış biri. Biri oy maşallah demiş.
Teşekkür et.
Ee, kolay gelsin canım demiş. Evet kaynanam.
Karaman'da çok kişi var. Elham'ın nereden okuduğunu biliyor.
Karaman'ı bilir.
Hmm.
Az az mı koysaydım, çok mu doldurmuşum ki?
Karaburun Camii mi diyorlar ona?
He şeyin orada mısınız? Odun pazarının orada mısınız?
Aa, Ako.
Efendim gülüm.
Söyleme.
Biraz şöyle zaten şu tarafı şöyle koyayım.
Olur, olur.
Açık daha közlensin değil mi?
Zaten az sonra Nazar da buraya gelecek.
Aynen. Bir de şey var.
O sonra daha hızlı olacak. Üç kişi birden olunca.
Aynen öyle.
Daha hızlı. Biberleri o oysun.
Amin amin.
Biliyor mu çıkartmasını?
İyi.
Tamam. Şununla kolay olur.
Bunu yapma.
Evet.
Güzel.
Kenarını kesecek. Yıkılmaması için, yani sağlam olması için.
Hmm. Bunun öyle oyacağı moyacağı oluyor.
Nereden? Ne bileyim,
İşte
Ben bir şey taşınmıyorum.
gezdik, tozduk, annemi gezdirdik, birlikte gezdik.
Sen niye ben korkuyorsun?
Niye taşınmaya korkuyorum dedim.
Annemin ayakları şişti kızlar tatilde.
Sağlam değil diyorum. Ben sağlama severim yani.
O nedenle eve gitmesi lazım. İlaçları bitti.
Ay ben
Yani mecbur.
Benim balkon yok diyor.
Evet, küçücük balkona bile. Ay işte kapı sistemi geliyor. Ay senin maşallah büyük sağlam diyor. Sandalye çektim, ne yapayım yapayım. Olur olur, bir şey olmaz. Çekilecek olursa alırım ben onu. Onların hepsini kesilmiyor.
Annemler kalacak demiştim ben iki üç hafta.
Bak gördün mü çocukları?
Annemler vazgeçti gelmekten.
Oluyor biliyor musun?
Bir yer değil.
Evin
Evim burada. İlaçları burada yazdıramaz. Annemin doktoru ayrı. Evine kadar getiriyorlar ya ilaçları.
Oğlanlar değil de kızlar patates yiyelim üzerine vuruyor bunu.
O nedenle. Yani biz de diyoruz hani buradan alırsın.
Vardı.
Ben oradan alırım diyor annem.
Hep onun yerine.
Yemeğimiz yeter ya patates.
Bunlar istemiyor yani. Biliyor musun? Hani ameliyatın hastaneye gibi üzerine böyle kalkmış. Benim başımda böyle bir vurdu. Kocaman kadın orada hala yetmiş.
Hem biraz annem bize baktı. Yemeğimizi yaptı, çayımızı demledi. Bulaşık bile yıkatmıyor vallahi.
He he diyorum ki şey ameliyatın eline vursa.
Annesi annesi para göstermiyormuş, ben sevmem.
Bulaşık bile yıkatmıyor.
Ama benim çocuğun elini çok muydu? O yüzden onu anlamıyorum. Dedim, Meryem'e dedim, bir daha dedim elini uzatırsa bu beni kalkar giderim, sen ne yaparsın dedim. Ondan sonra gitti çocuk orada öyle, bir daha yanaşamadı. O da öyle. Ya annesi bak yeme demiyoruz.
Kim, bizimkiler kimmiş?
Veriyor, pişiyor. Pişiyor patates tekrar taşıyor.
Allah razı olsun, aynen öyle.
Hayvan gibi parmakla alıyor.
Kendi annem babamla konuşuyorum. Sadece annem babamla.
O çok şımartmış ya. Kırk kilo da oldu ya. Ona biraz şımartıyor.
on altı kilo verdik.
Geçen Veli işte onu diyordu, o Alaaddin O çocuğu vardı ya kırmızı.
Hmm.
Onu sevmiyorum diyor.
Elim yandı.
Sonradan tanıyor biraz kızartı yaptı. Şeyini dedi, kız dedim, tamam teyzesi oldu. Ben o çocuğu sevdiğimden ayrıldım da benim karım bile değil. O teyze ben şey, Kemal Seni çocuğun cenazede gördüm. Gayet iyi hasta mezara geldi, aklıma gitti, cenaze çok da güzel bir çocuktu. Ben sevdim. Ben gittim yanımızda
Nasıl pişecek
Evet.
markette kendisi onu gördün mü?
bunda ben bilmiyorum.
Onlar akrabaymış, ben onu bilmiyordum mesela.
He, o gün sefer.
Bilmiyordum ben. Ama acayip bir ağır bir adam. Deli gibi dönüp adamın akrabaymış ya.
Her şeyi yiyebiliyor musun?
Sonradan teyze. Teyze aslında teyze yalnız
Ben de çok ne kız. Her şeyi, yani her şeyi değil de az çok canımızın istediklerini yiyebiliyoruz.
tam da satıyor.
Ha, belli
Evet, teyze. Babaları var ama ona ne diyeceğim? Ben bazen insanları olduğu gibi kabul etmiyorum.
Ay hiç sorma. Kıskanıyor.
Bak ben inanın hem inanmıyorum.
Zaten annemle babama buraya gelecekti.
İnanın hem inanmışsın hem
Ne dediyse insan adamları vazgeçirmiş kıskançlıktan.
Halbuki hala inanmışım diyor. İnanmıyorum diye. Ya sen böyle misin ya falan diye ben abartıyorum.
İyice coşuyorlar o.
Aynen. İyice kabarıyor.
Cips yedim.
Ya bizim öyle olunca öyle oluyor.
Fırında patlatayım dedim de annem böyle patlat dedi.
Biri en azından tek babasını
Evet.
Bir üç kilo biberi de tek tek çekemiyor. Kırmızısını.
Çekemem.
Evet, annemlerin hayvanları var. Ama babam satmış yani. Kuzuları falan satıyor. Sonra hani bir süre sonra mal pazarına gitmeden bir boş kalıyor ya ahır.
Arkasını dayanamadım gidiyor.
O süreçte geleceklerdi.
Tanımıyorsun işte belli olur diye mi?
Mümkün değil.
O da işte araya yine fitne sokmuşlar, gelmediler.
Mümkün değil yani. Çünkü unutuyorlar yemekleri canlı yayın.
Aynen.
Şimdi benim alışkanlığım değil. Ben bir iki sefer canlı yayın yaptım.
Hı.
O benim aklımda kalır.
Kıskananlar olmuş.
Anladın mı?
Bir kere banyo için.
Biliyorsunuz o kişiyi de.
Bir İstanbul'da dedik ki
Ee,
ha diyor İnsanlar iki kişiyi çektiler. Ya ben demedim. Benim, benim karım. Ne dedi ya? Akşam akşam mı dedi? Yok bilmem ne mi dedi? Dedim yok. Bir baktık pat.
aa insanlar da yapıyor.
Pat dedi bizi kapattılar canlı yayında.
İşte pişiyor ya.
Ha üç yüz elli gram mı kasap dedi.
Gramı para da çok değil mi?
Ay Zeynep bir de şey konum atayım, adres vereyim sana.
Küçükten beter
Ne yapacaksın? Kirasını sen mi ödeyeceksin?
İşime geldiğinde hemen kapısını verdiğini yaparsın işte.
gider.
Ne kadar
Evet ablam ya, çıktık o evden. O ev çok kötüydü.
Hmm.
Bir de periliydi o ev.
Direkt poşete doğrayacağım. Herkes her yerine bana alışkanlık. Mesela
Bir de kayınvalidem o eve gelmezdi.
Ay herkes daha yapıyor.
Sevmediler o evi. Dolabı yok, bir şey yok.
Böyle altın arabasından yapıyor.
Evden garip sesler, uyutmuyorlar.
Şimdi bizim diyorlar ya,
Çıktık yani.
Eee.
öyle değil. Ben e, porsiyon hesabı yapıyorum. O da lokantadan aldıklarını.
Artık böyle yapacağım.
Anladın mı?
Ne yapayım, böyle pişmiyor.
Lokantadan alarak koyuyorum. Tabaklara
Canlı yayında görünmesinde bir şey olur mu ki?
Oradan biliyorum.
Şöyle yapayım da yine de.
Ha titremeyi bilmem ama.
Şey yemeyelim.
Sen porsiyon gramına göre.
Aynen. Ben ana titreci olduğum için ben titredim koyarım.
Ya da şöyle siz de görün.
İki iki mi iki mi tabak kadar titresi koyamazsın. Yani tabakta kaç kişi çalışıyorsun zaten. Porsiyon tabak olmaz ki.
Uy. Vallahi ocak battı. Yapacak bir şey yok, temizlerim.
Altı oluyor. Şimdi
O zaman
bana yapamam. Yani
yapmaya yapmaya başladım.
Ya benim pazarımdan aldım. Bunda bundan
Vah vah, sen çok sürünüyorsun şu an ya. Ahın var ya.
şimdi ben Hayatım
Yazık, üzüldüm sana.
Hmm.
oluyor.
Ben de daha bir Bir tane de dinleme bıçağı var.
Bilmem en iyi
Gelen giden içinde bunlardan da bol bol var.
Sağ olasın.
Ben kendim kullanmıyorum da gelen giden yapar. Evet, çok kullanamam.
Doğrarken büyük.
Ama içerken küçük şey değil.
Aynen. Zaten büyüğünü kullanamıyorum ki. Büyüğünü doğrarım diye şimdi bıçak.
Önemli. Anlamadım, doğrardı beni.
Değil mi? Teşekkür ederim.
Yerken aha olmazsa.
Yusuf, değil mi?
Kaldıramam zaten ağır.
Yani çoluğumuzla çocuğumuzla şey
Karnımızı
Hayır,
yapmıyoruz Allah'a şükür.
şeyi tepsisi var ya bunun mesela. O da bende tepsi var.
Anamız var, babamız var yani arkamızda, tatillere gittik hep yani. Kendiyle karıştırıyor yazan.
Tuz önemli. Bunu tuz koruyacak. Sirke de lezzet verecek.
Aynen tuzlu.
Bu da beynini verecek. Hem lezzetini hem beynini.